Haydi bakalım. Romansal prodüksiyon başlasın.
Açacak günler, göz, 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 göz. Bütün düşmanlar yok, ağlıyor, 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 ağlıyor. Hepsi birden bağırıyor, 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 bağırıyor. Agam benim agam, inşallah. Oynamana bey, yaşamana bey. Bir gel, bir, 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 bir. Yıkamazlar bizi, agaları gelsin. Üçü beşi yetmez, o duvarı gelsin. Ölüyorlar ve konça kuldan. Kurşun iki buçuk milyon. Geliyor. Al geliyor. Aga Eşref, Aga Ateş. Siz hepiniz Recep'ten. Aga Eşref, Aga Ateş. Siz hepiniz Recep'ten. Oynamana bey, yaşamana bey. Düşmanları çatlat, ortakları patlat. Şa, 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 şa. Düşmanlara bey. Şa, şa. Adama da bey. Ha, ha. Agalar yaşasın. Paşalar yaşasın. Recep Agam oynasın. Düşmanlar şarlasın. Geliyor, geliyor, agalar geliyor. Türkiye'nin milyoneri geliyor. Geliyor, geliyor, agalar geliyor. Türkiye'nin. Yaşa.
Son kez. Bir saniye. Abi herkesten özür dilerim. Kimseye rahatsızlık vermedim herhalde. Ama şunu istemek istiyorum. Ben saygılı sevgili bir çocuk değilim. Herkesten gene özür dilerim. Abi, ya Payka abi. Ağzına ağzına. Önemli evime gideyim. Sabahtan işe gideceğim. Hadi abi. Abi cemiyet sahibine son ikiye durayım.
Pades hocam, pades. Sen de sor. Şapka, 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 şapka. Bastır, bastır. Yürü. Romansal prodüksiyon. Eğlencenin tek adresi Romansal Prodüksiyonlar. Baysın İsmail. Şa, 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 gidi, gidi, bas. Üş, üş, üş. La gelsin hocam. La, la. Çatlasınlar, çatlasınlar. Patlasınlar, çatlasınlar. Meydana çıkın, meydana. Meydana çıkın, meydana. Aha.
Son hava bitti. Son hava bitti.
Sakarya'nın tek adresi Romansal Prodüksiyon sizlerle.
Daha fazla videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.